Görkem. Neler yaptın bugün? Neler yaptın bugün? Hı? Bugün okulda neler yaptın Görkem? Kalk bakayım. Kalk. Neler yaptın anlat bakayım bana. Ne yaptın? Aa. Başka ne yaptın? Görkem. Görkem. Topun nerede topun?
Ne?
Top nerede?
Ne?
Topunu getir Görkem.
Ne?
Görkem topu getir.
Ne?
Hadi kalk.
Ne?
Görkem'in videolarını izlemeyi unutmayın.
Ne?
Abone olmayı unutmayın. Ve like'larınızı bekliyoruz. Görkem'in arabası bu. Ama bunun yerine biz akülü araba alacağız. Evet, Görkem topunu aldı. Ne yapacaksın Görkem şimdi? Evet, biz yine top oynamaya başladık. Görkem'in hepinize selamı var. Videolarımı beğenin diyor. Like'larınızı bekliyor. Herkese buradan teşekkürler.